Günaydın. BIST yüz endeksi dünkü işlemlerde dokuz bin beş yüz yirmi üç dokuz bin yedi yüz kırk sekiz bandında hareket ederek günü yüzde bir virgül doksan bir değer kazancı ile dokuz bin yedi yüz kırk sekiz puandan günün en yüksek seviyesinde tamamladı. İşlem hacmi yetmiş altı virgül üç milyar T L ile düşük seyretmeye devam etti. Bankacılık endeksi dünkü işlemleri yüzde bir virgül kırk, sanayi endeksi ise yüzde bir virgül on altı değer kazancı ile tamamladı. Endekse puan bazlı en çok katkıyı Turkcell, Türk Hava Yolları, BİMAŞ sağlarken Kozal, Sahol ve Koza Madencilik endeksi baskılayan tarafta yer aldı. BIST yüz endeksinin bugünkü işlemlere pozitif yönde başlamasını beklemekteyiz. Son üç haftalık alçalan kanal üst bandının yukarı yönde test edildiği endekste bu seviye üzerinde kalıcılıklar ile yukarı yönde dokuz bin sekiz yüz ve dokuz bin dokuz yüz dirençleri takip edilebilir. Bu bölge üzerinde ise psikolojik eşik olarak izlediğimiz on bin ve on bin yüz elli direnç bölgesi hedefe girebilir. Olası geri çekilmelerde dokuz bin beş yüz ve dokuz bin dört yüz destekleri izlenebilir. Bu bölgenin aşağısında ise satış baskısı dokuz bin iki yüz desteğine kadar devam edebilir. Bugün küresel piyasalarda ekonomik veri gündemi sakin seyretmekle birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nin önde gelen yarı iletken şirketi Nvidia'nın finansal sonuçları yakından takip edilecek. Yurt içinde ise bugün dış ticaret istatistikleri ile Doğaç ve Sahol'ün finansal sonuçlarının açıklanması bekleniyor. Teknik takip listemizde yer alan hisseler Akbank, Koçoy, Türk Hava Yolları ve Tüpraş. Herkese bol kazançlı bir gün dileriz.